Sizce uzaylılar gerçekten var mı? Peki bir gün bizi bulurlarsa ne olur? Bu videoda en iyi uzaylı istilası filmlerini listeledik. Benzer içerikler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dünya, üst üste gelen felaketlerle yok olmanın eşiğine gelir. İlk dalgada elektrikler kesilirken, ikincisinde doğal afetler başlar. Üçüncüsünde ise salgınlar tüm dünyaya yayılır. Genç bir kız, ailesini kaybettikten sonra küçük kardeşiyle yaşam mücadelesi vermektedir. Onu bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Ancak henüz yaşanmamış iki felaket onları beklemektedir. Aksiyon ve gerilimin iç içe geçtiği bu film, kıyamet sonrası hayatta kalma mücadelesini sürükleyici şekilde anlatıyor. Filmin puanı şöyle. Dünyaya gökyüzünden bilinmeyen cisimler düşer. Başta meteor zannedilen bu cisimlerin aslında bir istilanın başlangıcı olduğu anlaşılır. Uzaylılar tüm şehirleri ele geçirmeye çalışırken Los Angeles savaşın merkezine dönüşür. Deniz Piyadesi Birliği hayatta kalan sivilleri kurtarmak ve şehri savunmak için harekete geçer. Ancak düşman göründüğünden çok daha güçlüdür. Filmin puanı şöyle. Bir adam her gece aynı kabusu görmektedir. Rüyalarında ailesini korumaya çalışırken şehir yok olmaktadır. Başta bunun sadece bir kabus olduğunu düşünür. Ancak çok geçmeden bu rüyalar gerçeğe dönüşür. Dünya aniden saldırıya uğrar. Genç adam ailesini korumak için elinden geleni yaparken gördüğü kabusların aslında birer uyarı olduğunu fark eder. Gerilim ve gizem dolu bu film finalde büyük bir ters köşe yapıyor. Filmin puanı şu şekilde. Bir uzay mekiği infilak ederek dünyaya düşer. Üstelik enkazın içinde yabancı bir organizma vardır. Bulaştığı kişiler duygularını kaybeder. Dışarıdan normal görünse de artık insan değillerdir. Bir psikiyatrist bu tuhaflığı fark eder. Sokakta gördüğü insanların davranışları değişmiş ve duyguları silinmiştir. Genç kadın oğlunu korumak ve onlardan birine dönüşmemek için mücadele etmek zorundadır. Uyanık kalmak ise tek çözümdür. Nicole Kidman'ın yer aldığı bu filmi sıkılmadan izleyeceksiniz. Filmin puanı şöyle.
Bilim kurgu ve komedinin birleştiği bu filmde dünyaya bir meteor düşer. Meteorla birlikte gelen yabancı organizma hızlı bir şekilde evrimleşmektedir. Yerel bir üniversitede çalışan bilim insanları bunu incelemeye başlar. Ancak bakteri dev yaratığa dönüşebilecek kadar hızlı bir gelişim gösterir. Evrimleşen uzaylılar kısa sürede dünyayı tehdit etmeye başlar. Ekip ise onları durdurmak için güçlerini birleştirir. Film, bilim kurgu ve mizahı harmanlayarak izleyiciyle buluşuyor. Eğer Ghostbusters filmini sevdiyseniz buna da şans verebilirsiniz. Filmin puanı şöyle. Bir aile huzurlu bir hayat sürerken evlerinde tuhaf olaylar yaşanır. Eşyalar yer değiştirir, kuşlar saldırır ve çocukları garip davranmaya başlar. Sebebi bilinmeyen olaylar şiddetlenirken genç kadın bir uzmana başvurur. Uzman, bütün bunların başka bir gezegenden gelen varlıklarla ilgili olduğunu söyler. Üstelik uzaylılar özellikle küçük çocuğu kaçırmak için plan yapmaktadır. Aile, oğullarını korumak için mücadele ederken evdeki tehdit her geçen gün artar. Bilim kurgu ve gerilim seviyorsanız bu filmi mutlaka izleyin. Filmin puanı şu şekilde. Genç adam iki çocuğuyla birlikte hafta sonunu geçirirken gökyüzü aniden kararır ve şiddetli bir fırtına çıkar. Toprağın altından üç bacaklı büyük bir savaş makinesi ortaya çıkıp her şeyi yok eder. Buna tanık olan adam bu acımasız düşmanın gazabından kurtulmak için çocuklarını alarak bölgeden kaçmaya çalışır. Ancak nereye kaçarlarsa kaçsın dünyada güvenli hiçbir yer yoktur. Bu unutulmayan efsane filmin puanı şöyle. Amerikan kasabasındaki sıradan bir lisede her şey olması gerektiği gibidir. Ancak öğretmenler birer birer garip davranmaya başlar. Üstelik bu durum öğrencilere de yansır. Geriye sadece altı kişilik normal bir grup kalır. Onların görevi ise okullarını ve dünyayı uzaylılardan kurtarmaktır. Men in Black filmini seviyorsanız buna da şans verebilirsiniz. Filmin puanı ise şöyle.
Bu film, uzaylı istilasını küçük bir ailenin gözünden anlatmaktadır. Çiftlikte yaşayan eski bir rahip sabah uyandığında mısır tarlasında garip şekillerle karşılaşır. Başta bunun bir şaka olduğunu düşünür. Ancak bu işaretler sadece orada değil, tüm dünyada görülmektedir. Üstelik geceleri evin çevresinde tuhaf sesler duyulmaya başlar. Aile evin içinde saklanırken dışarıdaki varlık gittikçe yaklaşır. Gerilimi yüksek olan bu filmin puanı şöyle. New York'ta sıradan bir gece yaşanırken dev bir patlama sesi yükselir. Ardından gökyüzünde bir yaratık belirip tüm şehri yerle bir etmeye başlar. Panik içinde kalan gençler diğer arkadaşlarını kurtarmak için tehlikeli bir yolculuğa atılır. Ancak yaratık sadece binaları değil, insanları da avlamaktadır. El kamerasıyla çekilmiş bu gerilim dolu film, izleyiciyi olayların tam içine sürüklüyor. Aksiyon, gizem ve hayatta kalma mücadelesinin bir arada olduğu filmin puanı şu şekilde. Bir sabah gökyüzüne dev bir uzay gemisi yerleşir. Başta kimse ne olduğunu anlayamaz. Ancak hemen sonra bunların istila için saldırı gemisi olduğu ortaya çıkar. Uzaylılar New York, Los Angeles ve Washington'ı yerle bir eder. Hayatta kalanlar ise güvenli bir bölgeye sığınır. Burada ordu, eski bir bilim insanı ve cesur bir pilotla birlikte insanlığın son şansını planlar. Will Smith'in başrolde olduğu bu unutulmaz filmin puanı ise şöyle. Bilim kurgu ve toplumsal mesajı bir araya getiren bu yapım, klasik uzaylı filmlerinden biraz farklı. Güney Afrika'da yıllardır hareketsiz duran dev bir uzay gemisi vardır. Şirketin yetkilileri uzay teknolojisini öğrenip zengin olma peşindedir. Uzay gemisi dünyaya indirilip izole bir bölgeye yerleştirilir. Başta sığınmacı olan bu varlıklar zamanla dışlanıp kötü koşullarda yaşamaya başlar. Ancak şirketin çalışanlarından biri bu bölgede gizemli bir maddeye maruz kalır. Film hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Puanı şöyle.
Listemizdeki bu filmde dünyaya devasa uzay gemileri inmiştir. Dünyanın farklı bölgelerine dağılan bu gemiler havada sessizce asılı durmaktadır. Neden geldikleri bilinmeyen bu gemilerle iletişim kurmak için bir profesör görevlendirilir. Dil bilim uzmanı olan Louise bu varlıklarla iletişim kurmaya çalışır. Ancak bu iletişim yalnızca kelimelerle değil, algılarla da şekillenmeye başlar. Diğerlerine göre sakin ve gizemli ilerleyen ancak etkileyici bir seyir sunan bu filmin puanı oldukça yüksek. Yorumlara bir film önerisi bırakabilirsiniz. Benzer içerikler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.